Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Ee, bugünkü konumuz yaşanılan son olaylar İsrail, Filistin üzerine olacak. Değerli kardeşlerim, şu an yaşanan e, soykırımla ilgili gelişmekte olan bilgiler hiç de içler acısı değil değerli kardeşlerim. İsrail soykırımına uğrayan Filistinli kardeşlerimize sesimizi duyurabilmek için en azından dua edelim. Allah'ın ebabil kuşları Kabe'ye nasıl gönderdiğini ve Müslümanlara Bedir'de nasıl yardım ettiğini üç bin melekle unutmayalım ve dualarda daima Filistinli kardeşlerimize niyazda bulunmamız gerekmektedir. Bu yaşanan son olaylar e, şunu bize gösteriyor. Kademe kademe büyük savaşa doğru gittiğimizi bize göstermektedir. Büyük savaş nasıl ve nerede olacak değerli kardeşlerim? Amik Ovası'nda ve e, bizde e, yani e, büyük savaş manasına gelen e, Kübra Savaşı, e, Müslüman yani Hristiyanlarda ise e, Armageddon Savaşı diye e, bilinmektedir. Ve orada şöyle söyleniyor, Peygamber Efendimizin bize e, söylemiş olduğu hadislerde e, iki ordunun çarpışması, Hak ve Batı ordularının birbirine e, çakışmasıyla ve o kadar insan, o kadar kan akacak ki diyor, atların yani dizlerine kadar kan gelecek diyor. Yani kandan dereler akacak tarzında söylüyor. Ve bu da bizim kıyamete doğru çok hızlı bir şekilde gittiğimizin bir emaresidir. Müslüman ülkelerde herhangi bir ses çıkmıyor. Müslümanlar neden birlik olamıyorlar? Müslümanlar neden e, kardeşlerine eziyet ettikleri zaman e, ben seni tanımıyorum ve seni görmemezlikten geliyorum, neden bu duruma düştüklerini aklım almıyor değerli kardeşlerim. Şunu yapabilirler değerli kardeşlerim en azından. Mümkün mertebe, yani az da olsa biz buradayız demeyi bilmemiz gerekiyor. Şu anki yaşamış olduğumuz dünyada aşağı yukarı bir buçuk iki milyarlık bir nüfus var Müslümanların.
Ama galiba gerçek manada e, imani zayıf olduğundan dolayı e, ve bu sesi çıkartamıyoruz. Çünkü iman güçlü olduğu zaman e, hani terim yerinde ise e, taşı kıran, tekkeden su çıkartan tarzda olur değerli kardeşlerim. Ama gerçekten yani şu an içinde bulunduğumuz durum iç e, hiç de böyle hayra alamet gözükmüyor. Çünkü yavaş yavaş safların belli olduğu bir döneme gidiyoruz. Suriye'yi boşalttılar. Gazze'de yaşayan Müslüman kardeşlerimizi de e, İran'ın, e, Mısır'ın Sina adasına doğru e, sıkıştırıyorlar. Zaten içerideki Ramallah tarafı da da işgal edilmiş ve bu yavaş yavaş sınırlar yeniden çizilecek ve yeniden dizayn edilmesine doğru gitmekteyiz. Ve burada biz Müslümanların birleşme zamanın geldiğini ve geçtiğini artık idrak etmemiz gerekmektedir. Arap toplumu, e, toplumun birlikte hareket etme kabiliyetinin olmadığını, sadece bu işlerin lafla olduğunu az çok görmeye başladık. Türkiye'nin ise her tarafı çevrilmiş ve ufak bir açığını ve ufak bir şeyi de hemen üstüne çullanacak yedi düvel dediğimiz, yani e, hangi ülkeyi sayarsan sayın hemen çullanmaya ve hemen işgal edilmeye dört gözle bekliyorlar değerli kardeşlerim. Etrafı bu kadar sarılmış ve bu kadar sıkıntı içerisinde yaşamış olduğu halde yine içerisinde sesi en çok çıkan ülke konumundadır. Değerli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz durumun içler acısı olduğunu söylemiştik az önce. Çünkü Allah Resulü ve Allahu Teala biz Müslümanlar kardeştir ve bizi İslam dinin birlik ve beraberlik üzerine kardeşliğimizi Allahu Teala beyan etti. O zaman bizim kardeşimizin herhangi bir hakarete uğradığı zaman biz ona nasıl bir tepki gösterdiğimiz gibi şu an yaşanan, yaşanmış olan olaylar üzerine de tepkimizi ortaya koymak gerekmektedir.
Şayet en azından kendi kardeşlerimiz için gecenin bir vaktinde kalkıp Allah'tan niyaz ve Allah'a dua, Allah'a yakarış yapabiliriz. Gücümüz yetmeyebilir, gitmeyebiliriz. Ama duaya kalkmak ve uykumuzun bir bölümünü kardeşlerimizin için feda edip Ya Rabbi şu an yaşanmış olan bu zulme dur diyecek olan kardeşlerimize güç ve kuvvet diye niyaz edebiliriz. Ve onlar için Allah'tan istiğfar dileyebiliriz. Şüphesiz Allah bizim dualarımıza icabet edeceğini buyuruyor. Çünkü biz gerçek manada Allah'a iman etmiş isek o zaman biz herhangi bir şüpheye düşmeden edeceğimiz her duayı Allah hakkımızda kabul edeceğini de iman etmiş olmalıyız. İnşallah daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle özgür bir Filistin'in devletinin kuruluşunu Allah-u Teala bu bedende can olduğu sürece bize göstermeyi nasip etsin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.